Şu yazıyı bir e,
Tadilat buralarda yıkılmaya başlanmış.
bir şeyler gerektiriyor. Muhtarım merhaba. Siz de önce buranın bir zaten amacınız da o yani.
Aslında Kültür Bakanlığı'na
Bir, bir önce bir e, bu işin bir şeyini bulmak lazım.
Evet.
Yani önceden
Karaca Kız Tepesi. Orayı da İsmail Talay'ın bakanlığında yapılmıştı. bin dokuz yüz doksan altıda doksan yedi yıllarında.
ya şimdi bunlar yoksa şey değil.
Tam eski.
Ee, bakraç da şey olmuş.
Hozar Elif Elif diye, deli gönül aptal olmuş, yazar Elif Elif diye. Elif'in uğru nakışlı, yavru balaman bakışlı, yayla çiçeği kokuşlu, kokar Elif Elif diye demiş. Birkaç kız da çeşmenin başında otururmuş. Bizim ismimiz de kat içine demiş. Elif'i sorarsan nazlıdır nazlı, Esme'yi sorarsan bir ela gözlü, söyletmekte şerif bülbül ağızlı. Döne güzelliğini halka bildirir, kamberden pınardan desti doldurur. Ruşen'in bakışı beni öldürür, sevmekte cennet dudu dilleri güzel demiş orada kaç tane kız varsa. Ben Mut'un Karacaoğlan mahallesinden Duranoğlu bin dokuz yüz kırk sekiz doğumlu Muzaffer Toslak'ım ben. Karacaoğlan'ın şiirlerinden var da şimdi ben getirttim bu sene Aşık Veysel'le şeyin hep yakıştırma.
Orijinali bizde diyorsun yani.
Yani orijinalini ben bilmiyorum işte beş altı yaşındayken babam okurdu. Ben dinlerdim, kafamda kalıyordu bunlar yani.
Evet.
Lakin geçen ben Karacaoğlan kitabını getirdim. Hiç yakıştırma. Karacaoğlan söyler sözünü başarır, aşk deryasından boynu aşırır. Seni bir mecliste secil düşürür, kötülerle konup göçücü olma demiş Karacaoğlan. Yani hep manalı Karacaoğlan'ın sözleri. Şimdi Karacaoğlan çok gezmiş. Fars'a, Adana'ya, Madana'ya. O bir ne diyelim yani öyle bir hasta konuşamaz bir ne hastası derler ona, öyle bir hastayı çadırda görmüş Karacaoğlan Elif kızına yatırkana. Ulan onu zannetmiş ki ne beni koyuk başka bir kız sevik. Yani oğlan sever sanmış Karacaoğlan. Gitmiş Fars'a, Mars'a çok iller gezmiş Adana, Cihanbeyli falan. Sonunda duymuş ki o bir yani o ne hastası diyorlar o şeylere ben bilmiyorum. İşte kavuşamamışlar ne olduysa.
Evet.
Güzel resmi vardı. Resmine bakarlardı. Herkese çocuklara eğitim veriyordu ondan yani. Karacaoğlan zaten aynı Karaca kızla beraber yaylaya giderlermiş yazın. Yayladan döşünce kışın burada kalırlarmış. Ondan her çeşme başında varmış. Çeşmenin başında Karacaoğlan Karaca kıza aşık olmuş zaten. O şekilde öğretmenler bize anlatıyordu dersini.
Evet.
Bizi dersini gösteriyordu öğretmenler. O şekilde biliyorduk yani gezmeye geldiğimizde. Sonra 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 şimdiki yeni nesillerde Karacaoğlan dersi de yok. Tarih dersi bile yok şimdiki şeylerde yani okumalarda. İsmim Karacaoğlan'dan Remzi Karadağ.
Kaç yaşındasın?
Ben yetmiş sekiz yaşındayım.